Özgür Maral. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir hafta sonundayız. Ayın yirmi biri. Evet, dolar ve altın. Burada anlatılanlar arkadaşlar kişisel kendi görüşlerim ve öngörülerimdir. Yatırım tavsiyesi değildir. <laughs> Baştan söyleyelim bu. Baştan söylemek gerekiyor çünkü bunu. En son gram altın kaçta kapatmıştı arkadaşlar? Alış dört yüz elli sekiz yetmiş beş, satış dört yüz elli seksen beş. dört yüz elli sekiz seksen beş gibi kapatmış. E, dolar yedi altmış iki civarlarında kapatmış arkadaşlar. Borsa yükselme evresinde olduğu gözükmekte. Şimdi bunu bir e, ons altınla arkadaşlar başlayalım. Çünkü e, bu <clears throat> gram altını tabii birçok izleyici gram altın izliyor. E, bizim de kendi yatırımlarımız var gram altınla ilgili ve dolarla ilgili. Dolayısıyla gram altını yükselten sebeplerden bir tanesi ons altın biliyorsunuz. Bir tanesi dolar ayağı. Bu aşı haberlerinin etkisi gitgide azalmaya başladı. İlk Rusya'daki aşı haberi yayınlandığı anda yüzde onluk bir düşüş, düşüş e, görülmüştü. Neredeyse bu iki bin seksenleri falan bulan e, ons geriye geldi. bin sekiz yüz bin dokuz yüz civarlarına gelmişti. Daha sonra doların düşüşüyle beraber aşağı doğru bir eğilim hızlandı. Artık aşı haberlerine o kadar çok fazla tepki vermiyor. Yani bu piyasa alıştı. Aşı çünkü e, eskisi gibi tesirli değil. Birçok aşılar da açıklanıyor şu an. Ama e, beklenildiği gibi altın artık bunlara alışmış bir vaziyette olduğu gözüküyor. Altını yükseltecek e, tabii ki yani öyle olmasını da tabii istemiyoruz ama bu hastalığın seyri ve belirsizlikler, e, ekonomilerin kapanması ve teşviklerin açıklanması ile ilgili. Birçok Avrupa ülkesinde teşvikler açıklanıyor arka arkaya. Çünkü bizim ülkemizdeki gibi temin e, bir caddeye indim, bir dolaştım, bütün iş yerleri kapalı. Her yer kapalı, firmalar kapalı, insanlar geziyor. E belki bir ay, iki ay, belki ucu ne, nereye kadar gideceği belli olmayan bir zamanda işsiz kalacaklar. Bütün dünyada da bu böyle. Avrupa'da en son işsizlik başvurusu yüz yetmiş iki bin falandı günlük. Yani bunun teşvikleri gelecektir. İşte Biden'ın e, koltuğuna oturmasıyla beraber onlar da bir teşvik açıklamak zorunda kalacaklar. Avrupa ülkeleri de bunları yapıyor. Bu teşviklerin açıklanması bekleniyor. Bu teşviklerin altına bir miktar gelmesi ve altını yükseltmesi bekleniyor. Birincisi olarak bu. İkincisi insanlar tabii altına talep ediyorlar. Haberlerde izliyoruz. Kuyumculara gidip kimse altınını bozmuyor. Kuyumcular altın almaya geliyorlar diyorlar. Yani röportaj yapıyorlardı. İnsanlar diyor ben yatırım aracı altını görüyorum. <clears throat> Altın da yeteri kadar düştü.
Biz bunu alacağız diye kuyumculara gidiyorlar, altın alıyorlar. E, altınla talep her zaman Türkiye'de yani yüzyıllar boyu bir gelenek var. Bu değişmeyeceğine göre altın yine talep görüp yükselecektir diye düşünüyorum. Şimdi bir günlük grafikte baktığımız yer altın, ons altın. Arkadaşlar bin sekiz yüz altmış dokuz gibi kapatmış en son altmış yedi, bin sekiz yüz altmış yedi gibi kapatmış. Burada arkadaşlar onun bir e, şurada altta çizdiğim önemli bir desteği var. bin sekiz yüz elli, elli gibi, elli üç gibi. Yani kabaca bin sekiz yüz elli gibi. Buna birkaç kere dokunmuş ama kıramamış. Bu önemli bir destek görevi görüyor. Bunun kırılacağını çok fazla ben düşünmüyorum açıkçası. Aşağıdaki göstergelerim de bunu söylüyor. Yani R S I örneğin aşırı satım bölgesinde artık yavaş yavaş yukarı çıkmak isteyecektir. Stokastik de öyle. Günlük bazda yukarı doğru bir eğilim önümüzdeki haftadan itibaren görülebilir. Aralık ayında görülmeye başlanabilir. Bir şey demiştim, Aralık ayında, her Aralık ayında bir miktar yük-, yükseliş olur ve Ocak, Şubat, Mart'a kadar sürer demiştim. Onu bekliyorum. Yani ben haftaya, haftadan itibaren yavaş yavaş onsun yukarılara gideceğini ve şu üçgeni yukarı doğru kıracağını, burada bir aş-, aşağı düşen bir trend vardı. Kıracağını, şu an bir düzlemde gidiyor, düz gidiyor, paralel gidiyor, kıracağını ve bin dokuz yüzlü seviyelere yaklaşacağını, belki de test edeceğini, geçeceğini, bin dokuz yüzlerin üstüne geçeceğini umuyorum. Göstergeler de onu söylüyor. Aşıya alışkanlıklar da, aşıya alışılmış olmak da bunu bu şekilde söylüyor. Fitch bugün bir haber paylaşmıştı. Merkez Bankası'nın döviz rezervini açıklamıştı. Eksi kırk yedi milyon dolar olarak açıkladı ki çok enteresan, fazla bir rakam olarak geldi bana Merkez Bankası. Ee, şimdi arkadaşlar gram altına ve gram altına bakalım bir. Ons altına baktık da ons altın diyoruz ama aslında altın demek de gerekli. Şimdi günlük grafiğe baktığımızda yine aşağıdaki R S I göstergelerinin yukarı doğru hareketlenmeye başlayacağı gözüküyor. Mavi kırmızı çizgiyi kesmiş, R S I'de aşırı satım bölgesinden uzaklaşmaya çalışacak, yukarı doğru gidecek bu. Bu da bu şekilde, bu da bu şekilde yukarı doğru gidecektir. A O S M da öyle. E, dolayısıyla burada desteklerimiz vardı. dört yüz elli sekizden kapanmıştı biliyorsunuz. Bu dört yüz elli desteğini bir iki kez dokundu ve kalktı gitti. Tekrar yukarı dört yüz elli sekizlerden, zaten şuralardan fitili bıraktıktan sonra tekrar buralardan kapatmış oldu. Şimdi haftaya ne olur? Onsun destek bulmasıyla beraber ve bana göre dolar da <clears throat> aslında dolar da biraz konuşacağız. Doların da biraz ivme almasıyla beraber gram altında yükselmeye başlayacağını, yükselişe geçeceğini tahmin ediyorum. Bu Aralık'taki ikinci bir faiz artırımı haberine kadar.
Bu e, piyasadan gelecek olan bu teşvikler, e, aşı ile ilgili olumlu ve olumsuz haberler, e, doların aşağı inmesi çıkması e, gram altını e, durumunu belirleyecektir ama bana göre dört yüz ellide önemli bir tavan bulmuş gibi gözüküyor. İnsanlar da kuyumcuya hücum ettiğine göre e, <coughs> buradan yukarı doğru bir çıkış gözlemlenebilir diye düşünüyorum. dört yüz altmış ikiyi önce bulması lazım. Şu an dört yüz elli sekizlerde. Bu hafta dört yüz altmış ikiyi gelip geçip onu destek yapması, tekrar destek yapmasını bekliyorum en azından. dört yüz altmış iki destek olup dört yüz yetmiş beşe çıkma çabalarını göreceğiz. Orası bir direnç. dört yüz yetmiş beşte geçerse dört yüz seksen sekiz önemli bir haber akışı olmadıktan sonra ben altını artık dört yüz elliden geriye doğru pek beklemiyorum. Ama her an her şey olabiliyor. Biliyorsunuz doların nasıl aşağı düştüğünü hepimiz beraber şahitlik ettik arkadaşlar. Bir anda bir günde olmuştu her şey. Şimdi dolar, dolar kısmına da bakarsak, dolar kısmında da tabii e, büyük bir çıkıştan sonra hepimizin malumu üzerine konuştuk bunları. sekiz elli altı lira gitti. Çoğu insan yorumlar okuyorum. E biz de bu işin içindeyiz yani. üç beş kuruş bizim de dolarımız vardı. sekiz ellilerden nasıl bozamadım? sekiz ellilerden niye bozamadım? sekiz ellilerden nasıl bozamadım? Ya haber çünkü bozamadık. Bozmaya fırsatımız kalmadı. Ve psikolojik olarak aşağı indikçe insan ya inmemesi gerek, bu kadar da düşmemesi gerek diyor. Bir ters köşeye yattı insanlar yani. Tekrar orayı toparlar, en azından sekizin üstünde tutunur diye diye insanlar zararları, kardan zarar veyahut da aldığı fiyattan zarara düştükçe satmaları da zorlaşıyor gitgide. Ve bu makas açıldıkça da artık satmıyorsunuz ve bekleme moduna geçiyorsunuz. İnsanlar da genelde böyle oldu. Hemen hemen bütün insanlar da böyle, bizde olduğu gibi yani. Dolayısıyla bu epey bir aşağı indi. yedilerin altı falan bekleniyordu. Hatta işte yedi yirmilere iner mi, yedi altına iner mi gibilerinden. Onlar olmadı. Ve işte buralarda yedi elli seviyesi burada da önemli bir destek görevini görüyor. Buraya bir kere dokundu ve sonra bu e, bir alış durumuna doğru geçti tekrar. Çünkü e, şeyin faizin beklentisi zaten satın alınmıştı. Ve aslında piyasada e, bankalar yaklaşık on beşe yakın faiz zaten veriyordu. Ona eşitlemiş oldu şimdilik. Ve faizin, yani aşının diyelim artık, faizi aşı gibi düşünelim. Etkisi, acısı iki gün içinde geçmeye başladı ve kendi kafasını yukarı kaldırmaya tekrar başladı. Ta ki diğer Aralık ayındaki toplantıya kadar bu biraz çıkış eğiliminde olacağını öngörmek mümkün. Yani şu an işte yedi altmış ikilerde, ya altmış bir veya altmış ikilerde kapandı. Haftaya bunu yedi altmış yedi, yedi yetmiş, belki yedi yetmişin üstü yedi yetmiş iki yedi yetmiş üç, yedi yetmiş beşe kadar olabilir diye düşünüyorum. Çok önemli bir haber akışı, çok önemli bir e, sarsıcı bir şey olmadıktan sonra artık yedi ellinin altına pek geleceği düşünülemez. Ancak bir kez daha oturup bir kez daha faiz arttırmaları gerekiyor ki bu tekrar başını aşağı insin. Borsaların düşüşü de belki doları canlandırabilir. Borsalarda da bazen olumsuz haberler oluyor. Çünkü piyasaların kapanması ve bazı şirket, şirket firmaların satışa geçmesi falan bunda etkili olabiliyor bazen. O da burayı etkileyecektir. Şu an yatay gibi bir pozisyon ge- geçiyor. Yani şöyle göreceli bir çanak pozisyonuymuş gibi de gözüküyor. Bu çanağı tekrar doldurup buralara gelebileceğini öngörebilirim. Şu an kalemim açık değil ama şöyle bir ufak bir çanak kulpa kadar gelip şurada kulpları oluşup sekizlerde falan ondan sonra geçebileceğini düşünüyorum ve Ocak ayında yani yılbaşına kadar bu sekize yakın bir rakamlarda kapatabilir. Sürpriz olarak sekizi biraz da geçebilir diye düşünüyorum. Ama amaç tabii hem hükümetin e, faiz politikasının hedefi hem beklenti o sekizin altında kapatması gibi. Ama böyle yedi yirmilerde yedilerde kapanacağını ben zannetmiyorum açıkçası doların. Yani yedi buçuk ile sekiz arası e, sekiz lirayı belki biraz da geçebilir. sekiz sıfır yedi, sekiz on gibi bir şekilde kapatabileceğini düşünüyorum. Ama Aralık'ta da bir faiz artışı yapar. O zaman tekrar durum değerlendirmesi yapmak icap edebilir. Görüntü bu. Heybe gibi çıktı. Haberler geldi. Aşı, faiz kararları, ekonomi yönetimi değişmesi, iniş, aşı sersemletti doları, aptallaştırdı. Yabancı para girişleri oldu burada borsaya. Yabancıların güveni arttı ve bir miktar parayı borsaya falan soktular. Bu da bir iyimserlik havasına soktu. Dolayısıyla dolar buna üzüldü, karamsarlaştı ve iç, içlendi ve düştü. Ama şimdi kendini toparlamaya çalışıyor. Yatayda gidiyor. Aşı etkisini, aşı diyorum, faizlerin artırımı etkisini geçmiş gibi gözüküyor. Tabii şu en tepeden alanlar için daha biraz e, zaman sürebilir. sekiz elli altılara bir anda gelmesini hiç kimse beklemez. E, yani yılbaşından sonra artık e, yani yeni yılda oralara doğru tekrar yürümesini bekleyeceğiz. Bu tepeden almış ve zarar etmiş insanlar için. Biz de aldık ama tepeden almadık. O kadar tepeden değildi yani. Onun için bekleyebildik. Yani sekizin altında falan almıştım. Almıştım ben şahsen kendim. Onun için beklemekte bir zarar etmedim. Kardan zararımız olmuş oldu. Bir de arkadaşlar altınla ilgili bir şey söylemek istiyorum son olarak. Aralık, Aralık ayında, her Aralık ayında altının bir yükselişi oluyor. Ocak, Şubat, Mart'a kadar. Bu aralığın birinci hafta, haftaya başlayabilir bu.
Haftaya başlayabilir. Kasım'ın son haftası. Aralığın ilk haftası olabilir. Ortası olabilir ama bir çıkış bekleniyor. E, bu aşı haberlerinde de insanlar daha temkinli yaklaşmaya başladı, alışmaya başladıkça. Çünkü ekonomiler kötü, aşı çıksa ne olur ki? Yani herkes iyileşse bile tekrar ekonomileri düzeltene kadar çok fazla e, bir emek harcanması gerektiği bizzat I M F tarafından söyleniyor. Kriz beklentisi olduğu söyleniyor. O buhrandan sonra bin dokuz yüz otuz yıllar buhranından sonraki en büyük krizi yaşıyoruz olduğu söyleniyor. Yani sadece insanların sağlığına kavuşması tabii ki önemli. İnşallah aşı bir an önce gelir. Hepimiz vuruluruz. Yaşlı, genç, çoluk, çocuk korkmadan özgürce evimizin caddelerinde, dışarıda, sokaklarda gezip arkadaşlarımızla selamlaşıp tokalaşabiliriz. Hepimizin ümidi zaten bu. Keşke çok işe yarasa, çabucak getirilebilse bile. Örneğin bir haber daha paylaşayım sizle. Bu lojistik olarak bu Kargocular Birliği, dünyadaki Kargocular Birliği henüz bu aşıyı taşıyabilecek altyapıya, yani bir taşınması gerekiyor elbette değil mi? Bunu uçakla veya tırla, şunla bununla bütün dünyaya ulaştığını düşünün. Daha bu altyapıya hazır olmadıklarını, bunun bir sene, iki, bir buçuk sene sürebileceğini bu altyapıyı haz-, hazırlamanın olduğunu söylüyorlar. Yani hadi aşı buldun da yani yanındaki yöndeki insanlar yaptın ama sen dünyanın öbür tarafındaki ülkeye kargoyla bunu ulaştıracaksın ve belli koşullarda bunu taşıman gerekiyor. Onu da paylaşmış olayım arkadaşlar. E, bu cumartesi güzel bir cumartesi olsun. İçiniz neşe ve huzurla dolsun. Bizim kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Dolar özellikle e, altın. Yakında diğer emtialara da başlayabilirim. E, videolarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Halka, halkça anlatmaya çalışıyorum. Grafiğe, tekniğe boğmadan anlatmaya çalışıyorum. E, orta halli bir vatandaşın anlayacağı bir şekilde. Çünkü ben de onlardan biriyim aslına bakarsanız. E, bu şekilde kanalımız bir kanaldır. Abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.